Merhaba arkadaşlar. Gök Spes Uzay Haberlerine hoş geldiniz. Bugün evrendeki yerimizi, bakış açımızı kökten değiştirebilecek heyecan verici bir keşfitten bahsedeceğiz. İnsanlık tarih boyunca şu soruyu sordu. Evrende yalnız mıyız? James Webb Uzay Teleskobu sayesinde bu soruya belki de şimdiye kadarki en güçlü yanıtı almaya çok yaklaştık. Cambridge Üniversitesi'nden bir araştırma ekibi K iki on sekiz b adlı bir gezegeni inceledi. Bu gezegen Dünya'dan yaklaşık yüz yirmi dört ışık yılı uzaklıkta ve yaşama elverişli bölge içinde yer alıyor. Ama K iki on sekiz b Dünya gibi karasal bir gezegen değil. Yüzeyi okyanusla kaplı ve atmosferi hidrojen açısından zengin olan Hisyan tipi bir dünya. Bilim insanları gezegenin atmosferinden gelen ışığı analiz ederek çok özel moleküller tespit etti. Bunlardan biri dünyada yalnızca canlı organizmalar tarafından üretilen bir molekül, dimetil sülfür. Bu madde özellikle okyanuslardaki fitoplanktonlar tarafından üretiliyor. Yani başka bir gezegende bu molekülü bulmak gerçekten heyecan verici bir gelişme. Ancak hemen sonuca varmamak gerekiyor. Çünkü henüz elimizde kesin bir kanıt yok. Bu moleküller bizim henüz bilmediğimiz doğal süreçlerle de oluşmuş olabilir. Bilim dünyasında böylesine büyük bir iddiayı kanıtlamak için çok yüksek düzeyde kesinlik gerekiyor. Şu anda elde edilen veriler çok umut verici. Ama kesin doğrulama için biraz daha beklememiz gerekiyor. Önümüzdeki aylarda yeni gözlemler yapılacak ve bu keşfin gerçek olup olmadığı netleşecek. Eğer bu moleküller gerçekten biyolojik kökenli ise bu insanlık tarihinde bir dönüm noktası olabilir. Belki de ilk defa evrende yalnız olmadığımızın güçlü bir kanıtına ulaşmış olacağız. Araştırmanın başındaki Profesör Nikku Madhusudhan şöyle diyor. Bu an insanlık tarihinde bir dönüm noktası olabilir. İlk kez bu kadar yaklaştık.
Siz ne düşünüyorsunuz? Evren yaşamla dolu olabilir mi? Yoksa biz gerçekten çok özel bir istisna mıyız? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve uzayla ilgili en güncel haberler için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.